Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan yerel sohbetteki abazaları trolleme videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar farklı bir hesaptayız. Yeni bir hesap açtım, Gizem Acarkan diye. Ee, neden böyle bir hesap açtım? Neden ismi Cansu değil de Gizem? Hemen bir iki dakika açıklamasını yapayım. Ee, gerçekten arkadaşlar çok tanıyanlar oluyor vesaire falan, video falan bozuluyor. Ee, canınız sağ olsun arkadaşlar gerçekten. Ee, siz beni tanıdıkça ben gerçekten daha çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. Sizlerin sayesinde zaten buralara kadar geldik. Ee, ama bazen böyle mesela birisini trollüyorum trollüyorum. Mesela oradan birisi çıkıyor böyle bayraktan falan. Ee, tanıyor beni. O yüzden o adam da çıkıyor. Böyle tam adamını bulmuşken o da gidiyor zaten. Videoya böyle bayağı bir uğraşıyorum bu sefer. Dedim artık yeni bir hesap açayım. Gizem Acarkan koydum ismini. Ee, şöyle ablamızı da koyduk. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün yerel sohbete gireceğiz ve sevgili istiyorum gelin falan vesaire istekler gelsin. İstekler gelecek arkadaşlar, biz gideceğiz, kızsesiyle trolleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Daha fazla yerel sohbet trolü için videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni hesabımızda şu an ilk mesajımızı yolluyoruz. Hadi bakalım. Aga be, çok tuhaf oldu böyle. Hep Brand Cansu yazardı orada.
Selam.
Abla ben daha küçüğüm. Büyüyeceğim, geleceğim.
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Abla ben daha küçüğüm, büyüyeceğim geleceğim diyor. Sevgili istiyorum.
Gizem bak sana sevgili buldum. Gold Ararat
O ister mi ki? İstiyor mu?
istiyor istiyor.
Kendisi neden söylemiyor?
O biraz utangaç ya ondan.
Bana bırakmıyor ki söyleyeyim.
Efendim?
Efendim?
Dedim bana bırakmıyor ki cevabımı söyleyeyim.
Ha,
E,
Emre Beyefendi.
sen de söyle, ben senin ağzından duyayım.
Utangaç ya hani.
Öyle olmaz yoksa. Haksız mıyım? Cimbom.
Haklısın.
Sanki biraz aceleye geldik.
<laughs> Yok yok acele değil. Sen söyle şimdi bir de. Utangaçlarını yem bak.
Ben mi söyleyeyim?
He,
Yo ben söylemiyorum.
söyle söyle.
Benimle çıkar mısın?
Aga be. <laughs> Yak yak yak.
Ya çok tatlı değil mi?
Baya baya tat.
Tabii ki de kabul ediyorum.
Abo.
Şey, Instagram'a yazayım mı hemen istersen?
Yaz yaz.
Ciddi misin?
Sen şaka mı yapıyorsun yoksa ciddi misin?
Vallahi ne bileyim. Şaşırdım daha doğrusu.
Bu işin şakası yok.
Böyle
Sen ciddiye düşünüyorsan ben her zaman hazırım.
Ben de profiline bak. Profildeki sen misin peki?
Evet, benim hatta hesabımı yeni açtım. Oyunu pek bilmiyorum.
Ha, güzelmişsin ama.
Teşekkür ederim. Ben sana bakayım.
Bizim yakışıklımız ya.
Bak şaka yapmıyorum, cidden çok karizmasın.
Teşekkür ederim. O sizin gözleriniz.
Teşekkür ederim canım, ne demek.
Evet. Instagram'lar veriliyor mu? Birbirine, birbirinize Instagram verin.
Sana ne oluyor ya? Sen
Aga be ben arabulucuyum ya. Nasıl bana ne oluyor?
Arabulucu.
ne diyor bu canım?
<laughs>
Bak benim Instagram'ımı istiyor.
Ben istemiyorum. Ben niye isteyeyim ya? Ben ne yapayım senin? Ben Instagram kullanmıyorum.
Sen ne istiyorsun Emre peki?
Ben kullanmıyorum ki Instagram.
Sen ne istiyorsun? Kullanma o zaman.
<laughs> Instagram'ım yok benim.
Değil mi? O zaman isteme. Kullanmıyorsan isteme.
İstemiyorum. Ben senin senin için Instagram verin birbirinize dedim.
Senin, senin
Instagram istemedim.
E tamam verebiliriz. Hani dilimiz var, ağzımız var. Birbirimize verebiliriz.
Sen de haklısın.
Yani evet. Sen istersen at Cimbom'u. Biz ikimiz aramızda verelim.
O kadar uzun boylu değil.
Cimbom hadi görüşürüz.
Had, haddini bil haddini.
Kardeşim
Alo Polat valla budunu ayırırım.
hadi öpüyorum seni. Kardeşim.
Atmazsın değil mi?
<laughs>
Bu kadar da değil. Haine bak ya.
Seni hesabımda
İki dakikada sattı beni.
Benlik sıkıntı yok, ben beklerim.
Cimbom.
Neyi bekliyorsun? Çok beklersin.
Cimbom.
Efendim.
Seni attığım gibi siliyorum ha. Haberin olsun.
Aga be. Dostluğumuz bir kız yüzünden bitecek mi? Nerede benim ağlama amacım? Dur bekle.
Bugüne kadar dostluğumuz oldu da ne oldu bak.
Aga be. Aga be. Ulan bak bunlar şaka değilse var ya işim bitti. Dışarı çıkma yarın.
Gizem Hanım'a devredim en iyisi.
Ya sen ne kadar tatlı birisin.
Lan sen niye devrediyorsun? Niye?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu hareketin için sana bir çok güzel bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz? Merak etme.
Cimbom, görüşürüz bir tanem.
Bay bay.
Atma beni ölümlere. Atma beni zulümlere.
Sen arkadaşınla vedalaş, sonra görüşürsünüz.
Ya vedalaşmaya gerek yok ya. Zaten her gün görüyorum zaten yüzünü.
At gitsin değil mi? At gitsin.
Ama atmadan, ö- atmadan önce sana bir şey söylemek istiyorum.
Lan Polat var ya.
Duyuyor musunuz alo?
Evet duyuyoruz.
Ha, sesin geliyor.
Şey benim sesim böyle...
Güzel yoksa bile güzel abi.
Böyle daha güzel.
<laughs>
Meltem hoş geldin.
Meltem abla ne yapıyorsun?
Hadi eyvallah görüşürüz.
Görüşürüz abi. Neyse arkadaş, bu ne lan? Adam bug... Oo, burası n- niye böyle atabiliyor muyuz böyle acaba? Yo. Bunlar nasıl atıyor mu? Oha dur, Araplara bak, bizden hızlı çıktı arkadaşlar.
Alo ses. Geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim, sağ ol sen.
Ben deyim, teşekkür ederim. Hesabımı yeni açtım da öyle takılıyordum.
Ee, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ama hiç popülerliğim yok, bana biraz atar mısın?
Yaş kaç?
yirmi.
Hmm. Ama bende şey yok pek ya. Sadece tavuk var falan.
Yo yo sıkıntı yok.
Onlara atarlar.
Senin de yeni galiba hesabın.
Çoktandır aç, yani açmamışım. Yeni açtım. Eski hesabım şeyde. Birine hediye ettim.
Anladım.
Arkadaş olur ya. Olmaz mı?
Bence arkadaş değil de başka şeyler de olabiliriz seninle.
Başka şeyler mi?
Evet. Neden şaşırdın?
Ne gibi mesela?
Bilmem, sevgili falan.
<laughs> Daha acele değil mi şimdi? <laughs> Ee, oğlum daha yeni konuştuk.
Flört. Tanışalım, sıkıntı yok. Ben seni çok sevdim.
Ne ara sevdin lan?
Peki sen bilirsin.
Neyse. Aa, bak istek attım. Dur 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 gitme. İstek attım kabul et. Hani kabul etmedin?
Ettim ya.
Hmm, bu sen misin? Fotoda.
Evet benim. Güzel miyim?
Oğlum güzelsin ya tabii.
Çok naziksin.
Eyvallah. E diyelim ki sevgili olduk. Hadi eyvallah. E, şimdi ben rahat durmam yani.
Ben de rahat durmam.
Hı, mesela ne yaparsın?
Bilmem, seni mutlu ederim. Daha çok.
Hı, Ben beni mutlu eden ben daha daha çok mutlu ederim ya.
Hmm.
Aynen.
Mesela seni mutlu etmem için ne yapmam gerekiyor?
Fiziğin güzelmiş ama. Bilmem. Aklında var mı bir şeyler?
Şu anlık yok.
Var var. <laughs>
Seni gidi seni.
Instagram falan kullanıyor musun?
Evet kullanıyorum.
İstek atsam olur mu? Bir sakıncası olur mu?
E, yok tabii ki de. Ne sakıncası. İstersen oradan sana fotoğraf da atarım.
O zaman bana ismini at ya da e, o zaman oradan konuşsak olmaz mı?
Olur, sıkıntı yok.
E, şimdi sen bana istek at, at ver.
E, tamam ama sana bir şey soracağım.
Hı,
Benim sesim böyle.
Güzel yoksa bir güzel abi.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
hı.
Arkadaşlar çok iyi ya. Çok çok eğleniyorum yani ben bunu çekerken. Umarım siz de izlerken keyif alıp eğleniyorsunuzdur. Kızlar ekleyin, arabanızı alın. Değil mi abi?
Merhaba, hoş geldin. Alo ses.
Evet var ses.
Şey, kızlar ekleyin arabanızı alın demişsin. Ben seni ekledim, arabamı alamadım.
Ekledim beni arabanı alamadım. Okey bir saniye. Tamam. İsteğini kabul et.
Teşekkür ederim.
Hediyeye gelelim diyorsun yani.
Evet.
Bir saniye. Veriyorum arabanı şimdi.
Teşekkür ederim.
Ama silme yok. Baştan söyleyeyim bana.
İçin rahat olsun. Ya çok teşekkür ederim. Hiç beklemedim var ya.
Sözüm sözdü. Neden?
Ne bileyim, çok teşekkür ederim.
Benim sözüm sözdü.
Evet arkadaşlar, sevgili istiyorum diye yine yazıyoruz şu şekilde. Ee, şöyle kalbimize koyalım. Sevgili istiyorum diye yazdım. İsteklerimiz gelsin.
Gizem, bir şey sorabilir miyim?
Evet sorabilirsin.
Şimdi hani siz böyle e, bayraklara sevgili arıyorum diyorsunuz ya.
Evet.
E, hadi bunlar sizi böyle sen onu iyi kalpli sanıp da evet dersen o da seni aldatırsa sen de üzülmeyecek.
Yo, ben başka bir şey istiyorum zaten sevgili.
Senin yaş kaç?
yirmi.
İyi, benden beş yaş büyüksün.
E
Kanka Sen eğer böyle bir on, on altı yani on yedi yaşlarında olsaydın bizim bir tane arkadaş vardı yani sana olurdu da sen yirmi yaşındasın, sen çok büyüksün.
Sıkıntı yok. İstersen senle de olalım.
Kanka iyi misin ya? beş yaş büyüksün. Bir de o fotoğraftaki ben değilim, o abim. Yani ben ben buraya profilimi koysam düşmeyen kızı ben de bilmiyorum.
İşte o zaman gel sevgili olalım.
Tövbe ya. Kanka sen iyi misin? beş yaş bak, benden beş yaş büyüksün.
Evet, ben çok ciddiyim. Ya ben sevgili için değil zaten, başka şeyler için. Sen istiyorsan gel.
Tamam gel kanka olalım.
Tamam, Instagram'ımı ver.
Tamam kanka bekle. Bir dakika.
Kanka deyip durma ha. Döverim seni.
Tamam ne diyeyim, canım mı diyeyim, tövbe ya.
De.
Tamam canım bekle iki dakika.
<laughs> Nasıl yola geldi ama?
Canım bak bu benim hesabım, tamam mı? Bu benim yan hesap.
Tamam.
Bir yere oraya istek at.
Bekle geliyorum.
Ben kabul ederim zaten.
Yakup.
Yakup değil Efe.
Ha, Efe.
Efendim canım.
Ya bir şey soracağım.
Efendim.
Benim sesim
Böyle güzel yoksa böyle güzel kardeşim.
Oha. Kanka.
Efendim?
La sen şeysin değil mi? Ben seni şeyde biliyorum, TikTok'ta biliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Daha fazla yerel sohbet trolü için videoya sağlam bir like atıp kanalımıza abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.